Türk marketine gelerek başladım. Yine listem var. Listede de bayağı bir şey var. Evde hiçbir şey kalmamış çünkü. Önce et, yoğurt gibi Türk marketinden alacağım şeyleri alarak başlıyorum. Şu giriş bölümünden birazcık yeşillik alacağım. Bir tane maydanoz alıyorum. 1.29'muş. Bir tane de taze soğan alacağım. O da 0.99. Şöyle bakalım, Türk marketlerindeki maydanoz aşırı fazla. Bakar mısınız? Yani bu 2 haftalık falan belki. Bir tane de soğan alacağım şundan. Bunun dışında buradaki sebzelere baktım. Biraz pahalı geldi gözüme. Domates 1 euro çoğu markette artık. Salkım domates. Şuradan bir kırmızı soğan bakacağım. Bir tane kırmızı soğan alacağım. O da 2 euroymuş. Aslında gerçekten pahalı. Mesela şu biberler diğer Türk marketlerinde 1 euro. Burada da 1.29. Aman aman fark yok ama bir tane şu acı mı? Bir bakayım. Gerçi acıysa da yenir ya. Biz seviyoruz bunu. Bir tane bundan alıyorum. 1.29 fiyatı. Bir tane de kırmızı soğan alacağım. Bunu tarttıracağız tabii. Şu Suntat'ın Erbaa yaprağıyla alakalı içinde kimyasal olduğuna dair bir söylenti var. Şu an emin olmadım. O yüzden almayacağım ama bu hafta aslında sarma yapmak aklımda vardı. Biraz şanssızlık oldu. Buradan çay alacağım. Şu Doğuş'un bergamotlu olanından almak istiyorum. Fiyatı da 4.99. Yarım kiloluk bir paket. Benim için tamamdır. Çeşit çeşit, envai çeşit turşu var. Arkadaki ses umarım telife girmez. Arkada bangır bangır Hadise çalıyor. Şöyle közlenmiş sebzeler falan var. Patlıcan, biber gibi şeyler. Şu an evde turşum var. Acı biber turşum. O yüzden onu almayacağım. Şuradan başka bakıyorum. Salçalar da bu arada fiyatlar şöyle. Bu bir tık pahalı bir market ya. Burada yine zeytinler var. Şu an için evde biraz zeytinimiz var bu haftayı çıkaracak kadar. O yüzden zeytin almayacağım bu hafta. Ama böyle fiyatları göstermiş olayım. Diğer Türk marketiyle aralarında biraz fiyat farkı var ya. Her şeyde bir 20 sent, 50 sent falan fark ediyor diyebilirim. Şöyle Suntat'ın hazır yemekleri var. Aa, şurada mesela bamya varmış. Bulursam deniz börülcesi alayım. Bayağıdır canım istiyor deniz börülcesi. Şu bayağıdır gördüğüm limon suları var. Bundan bir tane alacağım. 0.79 centmiş. Limonlar çok çabuk küfleniyor. Bunu bir deneyeyim bakalım yani. Öyle küflenmezse, tadı bozulmazsa bir bunu deneyelim. Nar ekşileri şöyle. Nar ekşili soslar aslında bunlar. %100 nar ekşisi de varmış burada bak. Bir dahaki geldiğimizde bunu alabiliriz. Şu an evde nar ekşili sosumuz var. Ama onlar da çok şekerli ya. Gerçek bir nar ekşisi istiyordum. Türkiye'deki makarnalarımız, arpa şehriyelerimiz.
Şunlar da biraz daha kaliteli şeyler herhalde. Aa, şurada mesela çok güzel bir şöyle kocaman bir makarna var. Fiyatı da 1,69. Şu an benim en son Kaufland'dan aldığım şuna benzer bir makarna vardı. Daha o duruyor evde. Hatta tam şuydu galiba. Buydu. O duruyor evde. O yüzden almayacağım makarna. Ya şaka gibi ne istesem oldu. Çok mutluyum. Enginar. Enginar buldum ve 4 tane bölünmüş 3,29'muş. Bir tane enginar alacağım. Bir de deniz börülcesi buldum. O da 2,69. Ondan da alacağım. Çok mutlu oldum. Hazır zeytinyağımız da iyiyken güzel zeytinyağlılar yapmak istiyorum. Bu ara canım istiyor. Soğuk soğuk böyle yaz da geldi. Şurada susam var. Dut pekmezi var. Fiyatları da böyle. Susam demişim, özür dilerim. Tahin ve dut pekmezi. Şurada konserve meyveler var. Türk marketinin peynir reyonu. Daha önce şu peynirden almıştım 1,5'a. Bundan 2 tane alacağım. Bakayım bir son kullanma tarihleri, son tüketim tarihleri bayağı iyi. Çok var. O yüzden 2 tane değil 4 tane alacağım. Çünkü bu bayağı lezzetli bir peynir. Hazır bozulmazken o zaman alalım, stoklayalım. Şöyle fiyatları görüyorsunuz. Şurada da süzme yoğurtlar ve normal yoğurtlar var. Ben şundan alacağım, bu süzme yoğurttan. 1 kilo %10 yağlı, bayağı iyiymiş. Fiyatı da 3,49. Şu diğer Alman marketlerinde olan peynirler biraz pahalıymış. O yüzden onlardan almayacağım. Normal beyaz peynirleri de şu tenekedekileri de çok sevemedik zaten biz. Ezine de aslında ezine alabilirim. Ama şey yapacağım ya. Zaten hazır keçi peynirini aldım ya şu kokuludan. O yüzden ezineyi sonraki haftalara bırakayım ama bu ezineyi gözüme kestirdim. Alacağım onu mutlaka. Burada da sosisler, salamlar, Türk usulü sucuklar var. Ben şöyle bir sucuk alacağım bu sefer. Böyle 500 gramlık böyle alacağım. Çünkü bu sefer hani sucuklu yumurta gibi değil de aradan kesip böyle ızgara gibi yapıp hani akşam yemelik bir şey yapmak istiyorum. Ama yumurta da yaparız. Diğer kesilmişler benim işime geliyordu açıkçası. Bunun fiyatını göstermedim. Bunun fiyatı da 3,99. Gramajına göre bayağı iyi bence fiyatı. Bir de saç kavurmalık kuzu var mı?
Var.
Tamam, 1 kilo da ondan alayım. Şöyle fiyatları da göstermiş olayım. Şöyle pirzola da var.
Etlerimi hazırlarken ben dolanacağım biraz. Çünkü biraz zaman alacak dedi. Şöyle bakınıyorum. Burada baklava falan var. Şöyle. Ne kadar tazedir bilmiyorum ama. Mesela burada cam ürünler varmış. Bak şurada üçlü bir bardak var 3 euroya. Çok fazla cam ürünü görüyorum zaten. Paşabahçe'nin çok borcamlar falan her şeyi var. Ama Türkiye'ye göre sanki fiyatlar bir tık pahalı. O da normal. Sonuçta burası, yani bunlar da buranın ithali. Şöyle mesela kavanoz var ikili. 5,49. Şöyle bir kahvaltılık kap var. Yine bu da ikili. 3,99. Şöyle ayran bardağı demiş de sanki bu rakı sürahisi gibi gelmişti. Değilmiş. Şeyi yok çünkü, kapağı yok. Başka bakalım. Şöyle tatlı tabağı var altılı. 7,90, 7,49 özür dilerim. Limon sıkacağı var. Mesela şu rendemsi bir şey. Güzelmiş. Ben şu kaplardan almıştım hatırlarsanız Euro Gıda'dan. Burada 4 tanesi 6 euroymuş. Ben orada 4 tanesini 3 euroya almıştım. Burada küllük var ikili. 1,99. Bir tık pahalı evet. Yani diğer Türk marketine göre pahalı. Bakalım başka neler var. Silipi var mesela. Şimdi bunlar boykotta ama fiyatlarını görün istedim. Türkiye ile aşağı yukarı Silipi fiyatları aynı. Burada da böyle ıvır zıvır şeyler var. Mesela Türk kahvesi için cezve var. İşte pizza dilimleyici var. Küçük bir işte peynir rendesi var. Şu dolmanın içini oymak için herhalde. Çok alakasız şurada diş fırçası var. Bıçak var mesela. Bıçaklar iyi gibi. Mesela şu meyve bıçağı tekli 0,79. İyiymiş fiyatı. Burada da kolonyalar. Eyüp Sabri Tuncer'in kremleri falan var. Bakalım bir kolonya fiyatlarına. 3 euro pahalıymış. Bayağı küçük bir şey. Şurada da 3 euro. Böyle şöyle büyük var mesela litrelik. Burada da fiyatlar böyle. Aslında Türkiye ile aynı sayılır. Ay şunu hatırlayan var mı ya? Bu kaldı mı bu ağda? Çam sakızı. <laughs> Biraz nostaljik şişesi var. Tıraş sonrası kolonyası. Fiyatı da 4,79. Şu an için sepetim böyle, bakalım ne kadar tutacak. Et aldığım için kesin çok tutacak burası. Burada da balıklar var. Buradan hamsi almıştık. Çok çok lezzetliydi bu arada. Şöyle karidesler, kalamarlar. Fiyatları görüyorsunuz. Çok çok yüksek değil yani. Alınamayacak gibi değil. Hamsinin fiyatı ne kadardı ya?
Göremedim. Şunu da pastırma gördüm tam buraya onda. 3.19'a. Şundan alacağım. 100 grammış. Bakalım. Çok da güzel gözüküyor. Öyle içi çok damarlı, yağlı falan değil. Tamam, bundan alıyoruz 3.19'a. Şurada 700 gramlık bir mantı var. 6,5 euro. Bizim bazı WhatsApp gruplarında elde yapan kadınlar var. 10-12 euroya yapıyorlar. Bir kilo kıyma, bir kilo da kuzu kavurmalık, saç tavalık bir şey aldım. İkisi toplam 33 euro yazmışlar. Tekinin üstüne yapıştırmışlar etiketi. Korktum bir anda. Bir kilosu mu acaba bu kadar diye. Diğerine baktım, etiket yok. Beraber geçirin dedi. Şimdi bir de şalgam alalım. Türk marketine gelmişken. Sonra da listemi kontrol edeyim. Eksik bir şey yoksa çıkarız. Acılı yokmuş zaten. O yüzden şu Adana şalgamı varmış şurada. Hadi bunu deneyelim bu sefer. Burası Türk marketi alışverişim. Toplam 71 euro tuttu burası. Şimdi Aldi'ye giriyorum. Bugün hava o kadar sıcak ki 28 dereceymiş şu anda. Hiç sevmem bu kadar sıcak havayı. Ben bahar insanıyım. Birkaç parça pufandım vardı, onları da veremedim. Bozukmuş pufant makinesi. Yine şuradan hızlıca bakınıyorum. İşime yarayacak bir şeyler var mı? Geçen haftadan gördüğüm, hatta bir önceki haftadan gördüğüm ketçap ve mayonez hala indirimde. O yüzden bunları alıyorum. Gramajları bayağı fazlaymış. Bak, ketçap 1 kilonun üstünde, mayonez de 1 kiloya çok yakın. Son mayonezde onu da aldım. Şöyle yine bakıyorum. Pek işime yarayan şeyler yok. Şu Merci çikolatalar limited edition'mış, şeyli Hindistan cevizi 2.99'a düşmüş. Bakıyorum başka. Şu torbadaki şaraplardan bahsetmiştim değil mi? 3 litre poşette. Meyve reyonu böyle. Meyveyi birazdan Rewe'ye bırakacağım. Çünkü yani çok çok ucuz değilse buradan almayı planlamıyorum. Taşımak istemiyorum. Mesela burada karpuzun kilosu 1.19'muş ama böyle kiloluk karpuzlardan çok alamıyorum. Çok çok büyük oluyor onlar. Ben onun yerine böyle küçük karpuzlardan alıyorum. Mesela bunun kilosu 1.39'muş. Rewe'de genelde bunlar taneyle satılıyor. Burada mesela kavun var. Kavun 2.19. Hazır yemek reyonunda bir paket sushi 2.99'muş. Bakacağım şimdi içeriğinde neler var. Bayağı bir şey var yani, nigiri falan. Taze midir bilmiyorum. Canım da istemiyor zaten. Geçen haftalarda yemiştim.
O yüzden almayacağım. Rewe'ninki inanılmaz güzeldi. Rewe'den onu göstermedim galiba. Hafta arası aldım. 8,5 euroya çok çok güzeldi. Bu arada şu avokadolardan alacağım. 500 gramı 1,39'a düşmüş. Şöyle bakayım, dörtlü zaten. Bir tane dörtlü alacağım. Mutlaka böyle en az 4 tane yiyoruz bir haftada. Şu salkım domatesten de REWE'ye mi bıraksam bunu da ya? Hadi bunu da REWE'ye bırakayım. Çok taşımayayım. Salkım domates de alacağım. Çeri domates de alacağım. Salatalık da almam lazım. Ama onları taşımayayım. REWE'ye bırakayım. Buradaki standı kaldırmışlar. Muhtemelen yerine yeni bir şeyler gelecek. O yüzden. Bir ara o 20 euro haftasında Aldi'den aldığımız ekmek var ya, bakacağım yine o indirimdeyse onu alacağım. Bayağı lezzetli bir ekmekti o. Burada da yine her zamanki şeyler var. Anladığım kadarıyla bu stand hiç değişmiyor. Hep böyle pasta malzemeleri, birkaç çikolata, birkaç sos. Bu kadar. Burası balık reyonu. Mesela şurada 1,99'a karidesler var, görüyorsunuz. Şurada 2,49'a var. Burada işte somon fümeler falan var. Fiyatlar da böyle. Aldi'ye güzel bir çelik tava gelmiş. Çok beğendim. Çok da hafif gibi durmuyor. 28 santimmiş. 17,99. İyiymiş fiyatı da. Şöyle eldivenler gelmiş. Fırın eldiveni. Fırın tutma. Hem iki tane eldiveni var hem iki tane şöyle küçük bez gibi şeyden var. Bu da iyiymiş. Şöyle plaj çantası gelmiş. Bu da tatlı. Kocaman. Bayağı büyük bir şey. Renkleri de tatlı. 7,99. Bunu kim alır acaba ya? Bunu bedava vermeleri lazım aslında bence. Üzerinde Aldi yazan bel çantası 3,99. Peynir ve şarküteri reyonundayım yine. Şöyle mesela hazır karides var burada, 1,79 100 grammış. Bakalım nasıl. Şöyle soslu falan. Pek benlik değil. Benim geçen yaptığım söğüş gibi aslında da. Hazır halini bilemiyorum. Benim kullandığım zeytinyağı güzeldi diye yaptım onu. Yoksa çok ağır olabilir iyi bir yağ olmazsa. Şimdi bakalım, şu peynir 2,99'a düşmüş. Bir rendelenmiş peynir kesin alacağım. Sabahları bazen yumurta yapıyorum. Şurada 250 gramlık peynirler var. Biraz yağlı bir peynir almak istiyorum. Mesela şu olabilir. 250 gram. %45, %42,5 kadar yağ varmış. Bundan alalım 250 gram. Ve şundan alalım. Bu da 250 grammış. Dilimlenmiş peynir. Bunu çok seviyorum. O da 2,79. Bu standta da şurada mesela şey varmış. Soğuk kahve ama bakacağım bu şekerli falan bir şey mi acaba? Bakalım şöyle okuyalım. Antep fıstığı almayayım diyordum. Diğer şeyleri yemiyor boş buz böyle olunca. Antep fıstığı olunca Poyraz ama alacağım çünkü 2,79'a düşmüş. Şöyle iki paket alacağım. Hiç açmam. Evde olduğunu söylemem, çıkarmam. Hiç öyle çiğ fındık, ceviz falan çıkartıyorum. Asla yüzüne bakmıyor Antep fıstığı varken. Onları birazcık yesin.
Çok sıcak olduğu için kendime soğuk içecek, alkolsüz bir şey alayım dedim ama bulamıyorum ya. Geçenlerde bir limonata aldım, o da alkollü çıktı. Şu an biliyor musun? Hiç hayatımda yapmadığım bir şeyi yapacağım ve enerji içeceği alıp içeceğim ya. Buz gibi, canım çok istedi. Şekerli şekerli. Normalde hiç yapmam. Ama çok soğuk. Buz gibiydi. O yüzden alacağım. Şimdi REWE'ye geçeceğim. Yolda içerim. Şuraya da bir bakalım neler var diye.
Bizim ya indirime girmiş.
Ben ekmek alarak başlayacağım. Şu ekmek tam pişmemiş, yarı pişmiş bir ekmekmiş. Fiyatı ne kadar ki? 1.39. Çok büyük bir ekmek bunun için. Şunlar da böyle indirimliymiş mesela. Şu çok güzel gözüküyor. Bakalım bu ne kadar? Bu 1,5'muş. Bunu alacağım. 750 gramlık çok tok bir ekmek. Bayağı beğendim bunu. Alıyoruz. Fiyatı dediğim gibi 1,5. Genel olarak ekmek fiyatları, yani iyi ekmek fiyatları böyle. Beyaz ekmekler daha ucuz, şunlar falan. Bu muz 1.29'muş. Şöyle altılı, biraz daha dipleri yeşil olandan alacağım. Şöyle üçlü nektarinler. Nektari. Nektari. Evet, bunlar nektari değil mi? Üçlüsü 1.99'a düşmüş. 350 gramlık paket. Şöyle alacağım bundan bir paket. Burada yaban mersini, işte ahududu falan gibi şeyler de var. Yaban mersini pek sevdiğim bir şey değil benim. Yani bowl'ların içinde falan belki gider de normalde çok gitmez. Şu ne ya? Bunu ilk defa gördüm. Bu üzüm mü? Tadını bilmiyorum hiç. Domates salatalık alacağız. Bir tane şöyle büyük salatalıklardan alacağım. Bunun da fiyatı 55 centmiş. Bayağı büyük bu seferki. Bir tane bundan aldık. Şimdi domates kısmına gelelim. Şurada 1,5 euroya domates var. Bunu menemen için alacağım. Şöyle 3 tane alsam yeter mi acaba ya? 4 tane mi alayım? Şu dörtlü, gerçi bu da koptu. Şu beşliği alıyorum. Bu 1 kilo falan gelir bu. Kilosu 1.49 zaten. Bir de şu şeker domateslerden mi alsam? 250 grammış bu. Bakayım başka neler var. Çok çok pahalı ya. Yani 3 falan vermek istemiyorum. Şimdi 3'e de var.
Şu çok güzel. Bundan önce almıştık mor olan. 3,79. Çok güzel o. Ben şundan alacağım ya. Bir tane bundan alacağım. Bir tane de şu. Ayırdım zaten. Beşli salkımı alacağım. Bu 1 euroymuş. Yani 0,99 aslında. 250 gram kahvaltı için bu yeterli gibi duruyor. Bu hafta alışveriş biraz fazla tuttu gibi gözüküyor ama yine birkaç haftalık bir şey almışım. Haftaya muhtemelen çok az para harcarım diye düşünüyorum. Geçenlerde son 4 videomdaki fiyatları topladım. 385 euro tutmuş bir aylık alışverişim. Tabii bunun hafta arasında da işte ekmektir, bazen bira ya da işte bir şey şarap gibi şeyleri eklediğimiz zaman hadi 50-60 euro da ona ekleyelim desek, biraz işte 65 euro desem 450 euroyu geçmiyoruz aylık şu an. Yani görünen hesapta bu böyle. Bir tane mozzarella alacağım şundan. Bu arada ben mozzarella'yı yağsız bir peynir zannediyordum. Çok yağlı bir peynirmiş. Bunu kimse bana söylemedi. Neden uyarmadınız beni? Daha sade, hafif bir peynir olsun diye alıyordum ama bayağı yağlıymış. Şu yağı azaltılmış mı acaba? Evet, aynen. Bunu alalım madem. Biraz daha lightmış bu. Fiyatı da 0,85. Bir tane bundan aldım. Bir de şu labneden alacağım. Bu labneyi çok seviyoruz. REWE'nin kendi labnesi. Philadelphia indirime girmezse eğer bunu alıyoruz genelde. Yine bir paket yumurta alacağım. Bu hafta çok yumurta yedik. Nasıl oldu anlamadım. Hafta arası da Poyraz gelip yumurta aldı. Bir paket alsam yeter herhalde. Hafta arası olmazsa Poyraz gelir alır. Eğer gerçekten bir şeye ihtiyacımız olursa hafta arası markete geliyoruz. Ama bir şeye ihtiyacımız yoksa açıkçası gelmemeye çalışıyoruz. Öylesine bir girip markete dolaşmak bile ister istemez şunu da alayım bunu da alayım getiriyor. Zaten dolabımız küçük ve bu istifçilikten kurtulmaya çalışırken tekrar kendimizi o batakta buluyoruz. O yüzden geçiyorum ihtiyacım olmayan şeylere ki zaten listenin dışında da birkaç parça bir şey alıyorum mutlaka. O kadar kısıtlamıyorum kendimi. Meyve olarak sadece muz ve nektari aldım. Muhtemelen onlar bize yetmez. Ben dönüp bir daha ya kavun ya karpuz bir tane alacağım. Bir taraftan da listeme bakayım almadığım bir şey var mı? Kavun ya da karpuz yazmışım, onu almamışım. O yüzden şöyle sadece dolaşalım. Kaufland'dan alıp Poyraz'a ben yaptım demiştim. İnandı. Haftaya da limonlusunu yaparım demiştim. O yüzden şimdi limonlusunu yapalım. Limonlusunu 1,59'a yaptık. Öyle diyelim, tamam mı? Aramızda. Videoları izlemediği için kandırılmaya hakkı var. Yine geçen hafta 2 tane kahve almıştım. Daha duruyor. İkisinin de yarısını ancak içmişimdir. Her gün içmiyorum artık kahveyi. Bazı günler 2 tane içtim ama yalan yok. Bazı günler hiç içmedim. 2 gün üst üste içmediğim de oldu. Bu arada kahve fiyatları hiç indirime girmiyor sanki. Siz görüyor musunuz indirimde kahve? Geçenlerde videoda biri bu markanın kahvelerini dene demişti. Haftaya bunu alacağım.
Şu herhalde böyle eşofmanların yakalarına falan takılan bir şey. Ama ya da fermuarlarına takılan bir şey. Ama üzerinde pusula var. Ne alaka? Yani bu pusulayla yönünü bulana helal olsun derim. Böyle bisiklet eşyaları gelmiş Tchibo'ya. Konserve alayım dedim bezelye ama aklıma geldi. Buzlukta vardı bezelye. Türk marketinden aldığım enginarla onu yaparım. O yüzden almayacağım ama bir turşu alalım. Turşu bayağı da turşu almadım. Şunu mu alalım? Acılısını bulsaydık iyiydi ya, acılı. Hadi bunu alalım. 1.29'muş fiyatı. Güzel bir kornişon turşu küçük. Şu an herhalde 3 saattir falan dışarıdayım. Hava da sıcaktı. Böyle bir kötü oldum ya. Artık bitti herhalde alışveriş. Eve gideyim. Aslında ben bir bulgur alıp da acaba mercimekli köfte ya da kısır mı yapsam? Yapayım ya. Bir tane bulgur alayım. Köftelik bulgur dediği bu mu? Yani bununla kısır oluyordu değil mi? Bir büyüğü müydü yoksa? Artık riske atacağız ya. Bununla yaparım. Bir şey olmaz. Bu çiğ köftelik olabilir. Kısırlık değil sanırım. Ama yapacak bir şey yok. Burada bu var. Türk marketinde aklıma gelseydi alırdım. Fiyatı 1.79. Hadi bunu alalım.
Coca-Cola in verschiedenen Sorten.
Nar ekşimiz var, maydanoz var, soğan var. Limon suyumuz falan da var. Oh çok güzel, tamam. Biz bir kısır yapalım bugün. Poyraz hiç sevmez bu arada kısırı. Kendime göre çok az yapacağım. Bir tabaklık. Aldi'den aldığım ketçap mayonez burada ne kadar onu merak ettim. Bakalım bir. Şu 3.69. Biz ne kadar almıştık? Bu 800 mililitre bu arada. Biz 1 kilonun üstünde bir şey almıştık. 3 küsüre. İyi almışız. Bir de mayoneze bakalım. Mayonezin de büyüğü yok. En büyük 400 gram var Heinz'de. O 2.80. Biz yine 3 küsüre aldık. İyi. Kârlı bir alışveriş. 250 gram fıstık burada 3,5'muş. Biz 2.80'e aldık. İndirimdeydi. Yine çikolata reyonundayım. Şu Alfiyalar, Alfia da herhalde değil mi? Alpia ya da Alpiyalar BİM'e geliyorlar çok fazla. 1.39'muş. BİM'de de herhalde bu fiyatlarda. Ben bunları seviyordum. Hangisi geliyordu? Bir üzümlü fındıklı olan geliyordu. Bir de normal düz sütlü çikolatası geliyordu. Sütlü çikolatası bayağı lezzetliydi bunun. Şöyle bunlar da indirimde aslında. Şu Tony'ler pek indirime girmiyor. Ben bir Tony's alayım mı ya? Hadi alalım ya. Hadi bakalım alalım. Şu direkt sütlüsünden alıyorum. 180 gramlık 3.99. Burası ALDI alışverişim toplam 21 euro tuttu. Burası da REWE alışverişim. Burası da toplam 20 euro tuttu. Rewe'deki fant fişlerini maalesef okutmayı unutmuşum. Onları artık sonra değerlendireceğiz. Zaten 1.25 falan gibi bir fiş vardı elimde. Önemli değil. Haftaya kullanacağım onu da.